Var, bu da var, buradan da bu var diyerekten.
Artık insanlar yaslarını bile içlerinde farklı yaşayamıyorlar.
Ve
Herhalde davaya direkt dönüyorlar. Hani o kadar çok hani her şey üst üste geliyor ki süreç uzuyor, uğraşmanız gereken bir sürü prosedür çıkıyor.
Bir
ve her mahkemede her
Bunlar çok sıkıcı olmalı.
kan davası, evet.
mahkemede o anı yaşıyorsun.
Evet, hani bu çok kötü bir şey.
Yaşıyorsun. Bu e, gerçekten e, ölenin yakını için çok acı veren bir durumdur.
Çok zor bir şey.
Öyle değil mi başkanım?
Tabii, tabii, tabii yani tabii çok kötü, çok kötü.
Yani gerçekten çok acı bir durum ve e, uzun yıllar sürüyordur. İnşallah bu yeni cezalarla yani
Yani bu şey yeni cezalardan ziyade hani evet bunun bir bedelinin olması gerekiyor.
evet, evet.
Yani evet giden gitti tabii ki bunun bedeli hani yirmi yıl hapis değil belki, belki otuz yıl hapis değil ama eğer iki kişi veya üç kişi, geçen üç ay önce böyle bir emsal karar çıktı, on sekiz yıl aldı.
Hı hı.
dört kişinin hayatını kaybettiği bir kazaydı. Ee, bir o var, bir de e, yine Kadıköy'de, Üsküdar'da bir hanıma çarpmışlardı. E, kırmızı ışıkta geçerekten onun çok ciddi bir cezası oldu. Ama onun haricinde çıkanlar hep iki yıl, üç yıl, bir yıl, iki yıl, üç yıl. Yani normalde bir ölümlü trafik kazasında e, bu davanın ağır cezada görülmesi lazım ve e, çarpanın da en azından e, hani belli tespitler yapılana kadar tutukluluk halinin devam etmesi gerekiyor. Ama bizde bunların hiçbiri olmuyor. Yani hep bir e, uğraş veriyorsunuz, çok ciddi çaba harcıyorsunuz. Ve bunu eğer e, çaba harcayacak gücünüz ve takatiniz yoksa, çünkü her insanın acıyı yaşama biçimi farklıdır.
Çok zor bir dönem.
Evet.
Yani e, her insanın, e, bazı insanlar üstüne gitmeyebilir, yani o konuda bir şey diyemezsiniz. Bir de bu arada tabii şey çıkıyor, kan parası ödeyelim, bu işi bırakalım diyen de,
Kapatalım bu işi.
Bu
Evet.
kapatalım diyen de çok
çok çirkin geliyor bana.
Evet, yani
fazla geliyor.
Çok çirkin geliyor bana.
Ee, çok çirkin tabii ki, yani çok kötü. Hani buna mesela, hayır buna zaten e, mahkemelerin e, şey vermemesi lazım.
Hakaret eder gibi karşınızdaki insana.
Hani yol vermemesi lazım. Hani ne olursa olsun bu dava devam edecek. E, çünkü kamu davası açılıyor ölümlü ve yaralanmalı kazalarda.
yani bu yani bu bana da geldi. Ee, bana da şöyle geldi. Olan oldu. Hadi gelin helalleşelim. Ne kadar istiyorsun? Ne demek ne kadar istiyorsunuz?
Hiçbir insanın bedeli yoktur ki kaybettiğiniz bir insanın.
Yani ne cezan neyse onu çek.
Kesinlikle öyle.
Ne kadar e, ne istiyorsunuz? Çok acı bir şey. Evet yani bütün bunlar
Yani o böyle e, şey gibi oluyorsunuz, böyle burada bir taşla sürekli geziyorsunuz.
evet.
Yani hani... E,
Yani bütün duygularınızı satın almaya kalkıyorlar. Duygunuzu, sevginizi, e, her şeyi satın
Ama bunu kabul eden insanlar da var.
Var tabii ki.
almaya kalkılıyor.
Evet.
Yani bunu kabul etmeye mecbur olan insanlar da var bir de. Yani bir de oradan düşünmeniz gerekiyor.
Var tabii.
Yani e, çünkü diyor ki işte e, yeni bir kazada bir aileyle konuştum. E, ne olacak diyor, kaç yıl alacak ki diyor, kaç yıl sürecek ki diyor. Yani ne yapacağız diyor, nasıl yapacağız diyor, nasıl başaracağız diyor.
Umutsuz.
Yani ama mesela e, avukat tutamayacak derecede maddi durumu olmayanlar adli sicil bürolarına İstanbul'da büyük şehirlerde var. E, savcılığa gidip bir kağıt alıp, muhtardan da bir, kaymakamlıktan da bir fakirlik kağıdı alıp E, bütün masrafları ile birlikte avukatlık e, hizmetini alabiliyorlar devletten. Ama bunu çok az insan biliyor.
Evet, bunu bence de e, yani tabii bizler biliyoruz ama bence bunu tekrar edin lütfen.
E,
Evet, bilinçlendirmek gerekiyor, evet.
Çünkü bilmeyenler var. Ne olur başkanım.
Yani e, avukat tutabilecek parası olmayanlar adli sicil bürolarına gidip e, bir fakirlik kağıdı almaları gerekiyor. Önce savcılığa, savcıya gidecekler. Savcılıktan bir kağıt alacaklar. Kaymakamlıktan da hani e, bir e, fakirlik kağıdı veya gelir durumunu belgeleyen bir kağıt alacaklar. Adli sicil bürolarından bunu e, temin edebiliyorlar, müracaat edebiliyorlar, bir avukat e, alabiliyorlar. Ayrıca davalarını kendileri de götürebilirler. Yani hani bir müşteki olaraktan kendileri de katılabilirler. E, CUMUK eski adıydı, şimdiki adı C M K olması lazım. E, dosya masraflarını ödeyerekten oradan da e, sanığa tanınan hak aynı zamanda müştekiye de tanınmış durumda. Onlar da e, avukat talep edebiliyor. E, aslında e, hani e, çok umutsuz, çok kötü diyoruz ama e, bir sürü de e, hani devletin sağladığı olanak var burada.
Ay, güzel şeyler de var tabii ki yani.
Artıları da var ama bilmek lazım.
E, şimdi bu iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı yasaya göre e, trafik sigortası artık e, direkt sağlık masraflarını karşılıyor ve daha sonrasında hastane sonrasında da eğer bir bakıma ihtiyaç varsa e, trafik poliçesiyle bütün bu giderlerini e, kazanabiliyorlar. Bu konuda da e, bir sürü hasar merkezi diye böyle çeşitli yerler var. E, kaza sonrası mağdur aileleri bulup hani trafik sigortasından paranızı alalım e, diyerekten e, bir hizmet veriyorlar ama bunu kendileri de alabilirler. O evraklarını verdikleri zaman, e, bu çünkü on yıl içinde bir kaza olduktan sonra on yıl içerisinde trafik sigortasından bir para alabiliyorlar kayıp ve yaralanmalılarda. Yaralanmalılarda özellikle hastane masraflarını karşılayabiliyorlar ama tabii ki faturaları beyan etmeleri karşılığında. Ee, mesela bunu çoğu insan bilmiyor ve bunun karşılığında e, yine böyle ufak hikaye anlatırsam, Bayramoğlu'nda bir aile iki bin altıda oğluna araba çarpmış, e, sekiz on yaşındayken kaçmış ve bulunamadı.
Tabii lütfen.
Dava hala açıkta bekliyor çünkü hiçbir şey yapılamamış. E, çocuk hem C P hem şey bütün kemikleri kırılmış ve bir göz odada beş çocukla oturuyor. Batmanlı bir aile. Babanın okuma yazması yok. Bir avukat işte paranı alalım diye dava açtırmış. yetmiş beş milyar gibi bir para almışlar o zaman ama buna otuz lirasını, otuz bin lirasını vermişler. Çünkü okuması yazması yok. Nereye ne imza attığını bilmiyor. Şimdi sürekli bir başkası gidiyor buna. Hani alalım diye ama kapatılmış dosya, açılmış dosya bir daha açılmaz. Dolayısıyla perperişan bir halde gidiyor.
Veya e, işte nereden ne medet umarım diye gidiyor. Bilmiyor çünkü. Ama işte şimdi e, S G K'ya gitti, e, kaymakamlığa gitti. Ufak ufak başladı.
Çok güzel.
Çok güzel. Evet, yani tabii ki, tabii ki yani bilinçlendirmek gerekiyor halkı ama e, hakikaten çok ciddi bir olay.
En azından bilinçlendirmeleri çok güzel.
Peki başkanım, e, beni bir de en çok ilgilendiren konu da şu, e, tıpkı gaziler gibi, gazilerimiz de böyle her an, e, her anını seneler geçtikten sonra dahi hep o anı yaşarlar. Trafik mağdurları da e, büyük kaza olduğu zaman hep o anı yaşıyorlar ve engelliliğini kabul etmekte zorlanıyorlar. Hakikaten zorlanıyorlar.
Tabii ki.
Ve Türkiye'de bu insanlar için bir şey yapılamıyor. Yani e, Türkiye'de yeterince rabıta mer- merkezleri yok.
Yok.
E, rabıta merkezleri olsa da e, engelliliğini kabul ettirecek bir yöntem yok. Ancak sivil toplum örgütlerine bir engelli sonradan e, engelli olan insan girdiği zaman hakikaten orada nispeten düzeliyor. Zira karşısında iyi örnekleri görebiliyor.
Evet.
Bu örnekleri göre göre kendisi de biraz iyileşebiliyor. Ama bir sivil toplum örgütüne gitmezse, herhangi bir rehabilitasyon merkezine gitmezse bu insan evden dışarı çıkmıyor ve toplumdan kopuk yaşıyor. Bu insanlar için de mutlaka bir şeyler yapılması gerekiyor.
Şimdi e, yani e, Sağlık Bakanlığı'nın böyle bir projesi var diye biliyorum. Hani e, her hastaneye bir psikolog geliyor, işte gelecek e, ama tabii ki bir zamanı var. Büyükşehir Belediyesi bir rehabilitasyon merkezi açtı. Randevuyla ücretsiz olaraktan buradan yararlanabiliyorlar. E, ama onun haricinde hani böyle bir e, tedavi, yani psikolojikman çok ciddi problemleri var.
Çok.
Yani çok çok ciddi problem oluyor. Ee, yani bizim de vardı, senin de vardı. Yani bu hani sadece engellilikle değil, kayıpta da oluyor yani.
Tabii kayıpta da oluyor.
Mesela ben hala kaza yerinden geçmiyorum. Hani o sokağın bir suçu yok ki.
O bende de var.
Yani e, annem hala geçmiyor.
Evet.
Yani e, şeyi yok bunun, e, hani bir e, işte nasıl sararsınız, ne yaparsınız?
Evet. Kaza yerinden geçmiyorsunuz yani.
Yok, hayır.
Ve e,
Ama şey yani oranın bir suçu yok ki. Yani yolun bir suçu yok. Ama
yolun bir suçu yok.
Ama hala hatırlattığı anlamında.
onun içinde koyduğunuz, yani içinizde, yani oradan geçerken sanki bir şey olacakmış gibi geliyor.
Sanki adet, adeta yolu cezalandırıyorsun belki de. Yani onu görmemeye çalışıyorsun. Oradan geçmemeye çalışıyorsun.
Ya da oraya yok farz ediyorsun, onunla alakalı belki.
Yani çok çok fazla insanların e, hayatı alt üst oluyor. Yani yüzde elli yaşam kaliteleri mutlak ve mutlak düşüyor. Yani belki daha fazla düşüyor bazı insanlarda. Dediğim gibi biraz önce herkesin acıyı yaşama biçimi farklı. Ama yani bu böyle e, içinize geliyor ve sizle beraber de bütün hayatınız boyunca devam ediyor. Tanrı'nın nokta koyduğu yere soru işareti konulmaz derler ama trafik kazası böyle bir soru işareti.
Yani e, evet, nerede doğacağız, nerede öleceğiz bilmiyoruz.
Maalesef çok ciddi bir olay.
Arası bize ait. Bu aradan biz sorumluyuz. Ama bu arada da bir başkasına kastettiğimiz zaman bu da bizim sorumluluğumuzda.
Evet.
Yani hepimizin bir şeyler yapması gerekiyor trafik için.
Kesinlikle öyle.
Her insanın, her vatandaşın, devlet olduğu kadar bireyler de mutlaka e, çaba göstermesi gerekiyor trafik için.
Travma Derneği diye bir dernek var. Ee, Mert Bey diye başında bir psikolog var Fatih Üniversitesi'nde. Ee, bu derneğe müracaat edenler e, ücretsiz olaraktan tedavi olabiliyorlar. Yani randevulu olaraktan tedavi olabiliyorlar. Zira belediyelere başvurulabilir. Belediyelerin artık engelli e, merkezleri çok kötü değil. Yani e,
Valla biz herkese söylüyoruz. Yani aslında bu tür e, hizmetleri belediyeler, yerel yönetimler vermeli ve bunu da bütün belediye, belediyelere ısrarla söylüyoruz.
Duyurmalı değil mi?
Mutlaka, hayır mutlaka bir engelli departmanı kurun. Belgenizdeki, bölgenizdeki engellilerle yakından ilgilenin diye.
Evet.
Ama çok az örnekleri var bunun. Mesela geçenlerde Ateş Ünal Erzik. Muhteşem faaliyetleri var Bakırköy Belediye Başkanı.
evet.
Biz hakikaten övgüyle bahsediyoruz. Yani Bahçeli Evler Belediyesi'nin, Ataşehir'in öyle.
Fena değil bildiğim kadarıyla.
Yani güzel örnekler var. Ama bunun bütün belediyelere yayılmasını istiyoruz. Mutlaka her belediyede bir engeller departmanı olmalı.
Hepsinde var aslında. Yani hani olması gereken bir departman olarak var ama e, atıl veya aktif e, hali e, o belediyesine göre değişiyor.
Faaliyetler evet.
Yani bunun e, bu bir hizmet. Yani bu belediye çünkü hizmet etmek için insanlarla birlikte. E, dolayısıyla bu hizmeti vermek zorunda. İSOM, İSOM'a başvurduğunuzda da bir sürü sonucu alıyorsunuz ama oraya başvurabilmek de bir iş. Anlatabiliyor muyum? Yani e, oraya gitmek de bir iş, oradan birine ulaşmak da bir iş. Eğer e, kısıtlıysanız bir kere e, tekerlekli sandalyede hala erişilebilir ulaşım, işte erişim yok, herkes için erişim denirken e, daha hala e, ben kaldırımda yürüyemediğim gün oluyor. Çünkü rampalara arabalar e, park ediyor ve kimse gidemiyor. Yani bırakın tekerlekli sandalyeyi. Kadıköy düz bir alan, çok rahat kaldırımlar, evet bir sürü şeyi var ama hala rampanın önüne park eden araçlar var ki hani Kadıköy'ün eğitim düzeyi de yüksek.
Ya ben arabamı hala park edemiyorum. Engelli tabelası olduğu halde insanlar geliyor oraya zapt ediyorlar ve yüz altmış iki milyonda cezası olduğu halde.
Evet.
Ee, ama e, Yeşim Başkanıma tekrar dönmek istiyorum ben. Bugünkü başarısı biraz da engellerle ilgili başarısı başkanımın engellerle birlikte çalışmasından kaynaklanıyor.
Estağfurullah.
Ve hakikaten Amerika'da bir söz var. Ben çok beğeniyorum. Yani engeller için yapacağınız her şeyi engellerle birlikte yapın derler. Biz de ısrarla belediyelere diyoruz ki Özürler Departmanı, Engeller Departmanı kurun. E, belediye meclisinize mutlaka bir engelli alın.
Tabii.
Eğer engelli almazsanız e, bizim sorunlarımız çok kısa bir sürede e, hayata e, şeye gelir, gündeme gelir ama kısa bir süre sonra unutulur.
Çok önemli.
Ama engelli insan bunu sürekli yaşıyor. Sürekli hatırlatacak mı?
Tabii ki yani işte mesela hak verilmez alınır kısmında evet meclis üyeliğine her belediyede en az on kişi başvuracak.
Ya biz ondan vazgeçtik.
Yani e, hayır tamam on kişi başvuracak, bir tanesi gidecek.
Bir tane olsun. Yani bir tane olsun.
Yani talep edilmesi gerekiyor. Talep edilmesiyle olacak bir şey. Yani evet haklarımız var, e, yasada yazan bir sürü hakkımız var. Ama biz kullanmıyoruz, bilmiyoruz bunu. Zaten bizim sorunumuz bu.
Maalesef.
Yani e, torba yasada bir sürü değişiklik oldu.
Evet, maalesef.
Daha hala karambol var. Ne olduğu çok net olarak belli değil. Hani e, engel oranları düştü, e, ne olacak belli değil. Şimdi mesela aynı şey trafikte, trafik sigortasından e, sağlık giderlerini karşılamak isteyen özellikle yaralanmalılarda e, Nisan'dan itibaren S G K'ya gitti. E, S G K diyor ki ama bana Nisan'da gitti ve daha yasa hani tam olmadı, işte herhalde bu haftalarda kesinleşecek. E, evet bana ait Nisan'dan sonrası ama şu anda ödemiyorum. E, yılbaşından itibaren sigorta şirketi diyor ki S G K'ya gitti. Beklemek zorundayız. Dava, dava.